Bugünkü menümüz fesleğenli domates soslu makarna. Malzemelerimiz 1 paket makarna, 1 kiloya yaklaşık domates, 4 diş sarımsak, bunu küçük küçük doğradım. 4 yemek kaşığı zeytinyağı, taze fesleğen bulamadığım için kuru fesleğen kullanacağım. Tatlı kaşığı kuru fesleğen, tatlı kaşığı da karabiber, bir kaşık da tuz. Bir tatlı kaşığı da şeker ilave ediyorum. Kaynayan suyumuza makarnamızı ilave ediyorum. Hafif karıştırıyorum yapışmasın dibine diye. Bir kaşık tuzu ilave ediyorum. Makarnamızı 10 dakika kaynamaya bırakıyorum. Biraz diri olması lazım. Çünkü sosla birlikte olduğu zaman daha lezzetli olur. Bir tarafta da sosumuzu yapacağım. 4 yemek kaşığı zeytinyağımızı tencereye koyuyorum. Onun üzerine küçük küçük doğramış olduğum sarımsakları ilave ediyorum. Sarımsak biraz çabuk yanar yağda. Fazla bekletmeyeceğim. Birazcık pembeleşince fazla kavurmayacağım. Biraz dişe gelmesi lazım sosun içinde. Rendelemiş olduğum domatesi kavurduğum yağlı sarımsaklı suya ilave ediyorum. Bir taşım kaynasın. Makarnamızı biraz kaşıkla karıştırıyorum yapışmasın diye. Domatesin ekşisini alması için bir tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Taze fesleğen bulamadığım için toz fesleğen kullandım. Bir kaşık da tuz ilave ediyorum. Tabi oranını isteyen biraz daha tuzlu yiyen için artırabilir. Bir çay kaşığı da karabiber. Sosumuzun altını söndürüyorum. Makarna biraz daha kaynaması lazım. Bu sosla penne makarnanın daha lezzetli olacağını düşündüğüm için isteyen çubuk makarnayla da yapabilir. Pişen makarnamızı da yaptığımız sosun içerisine koydum ve karıştırıyorum. Bir 5-10 dakika bunu bekleteceğim. Ondan sonra servise hazır. Biraz sulu ama makarna diri olduğu için çekecek o suyunu. Dinlenmiş olan makarnamız servise hazır. Afiyet olsun.